Esselamu Aleyküm sevgili öğrenciler. Bulmaca çözümü dersimize hoş geldiniz. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Vakti kuşanmak etkinlikleri kapsamında on birinci bulmacayı çözüyoruz arkadaşlar. Açıklamaları okuyarak bulmacayı çözünüz. Soldan sağa bir. Bir malın zekatının verilebilmesi için ulaşması gereken asgari miktar nedir? Evet, N harfiyle başlıyor arkadaşlar. Nedir bu? Nisap. Nisap miktarı mala sahip olması gerekir bir malın zekatının verilebilmesi için. Altın ve paralarda seksen nokta on sekiz gram ve bunun değeri her e, malın nisap miktarı vardır. Soldan sağa dört. Yatsı namazından sonra kılınan namazın adı nedir? Yatsı namazından sonra kılınıyor. Her gün bu namazın adı nedir? V harfiyle başlıyor. Vitir. Vitir namazı. Soldan sağa yedi. İhramlı olarak Kabe'yi tavaf edip Safa ile Merve arasında say yapmak suretiyle eda edilen ibadet nedir? U harfiyle başlıyor. Umre. Umre ibadetinde şeytan taşlama yoktur, kurban kesme yoktur. Kabe'yi tavaf etme, Safa ile Merve tepeleri arasında say yapma vardır ve ihram vardır. Soldan sağa sekiz. Allah'a gönülden teslim olan, boyun eğen ve gönderdiği dine inanan kişi. Evet, boyun eğen. M harfiyle başlıyor. Müslüman. Allah, Allah'a gönülden inanan, boyun eğen, teslim olan anlamlarına geliyor Müslüman. Soldan sağa on. İmkanı olan Müslümanların ihrama girdikten sonra Zilhicce ayının sekiz ila on ikinci günlerinde Kabe, Arafat, Müzdelife ve Mina'da belli dini görevleri şart ve usulüne uygun olarak yerine getirmek suretiyle yaptıkları ibadetin adı nedir? Üç harfli, İslam'ın beş esasından birisidir. H harfiyle başlıyor. Hac. Soldan sağa on bir. Üç aylardan ikincisi nedir? Üç aylardan birincisi Recep'tir, ikincisi Ş harfiyle başlıyor. Nedir? Şaban. Şaban ayı. Üçüncüsü de Ramazan. Recep, Şaban ve Ramazan ayları üç aylar olarak meşhur olmuştur. Soldan sağa on üç. Allah'a kulluk ve ibadet eden kişi. A harfiyle başlıyor. A, bid. Abid. D ile Arapçada ama Türkçeleşmiş hali T ile abid diyoruz.
Soldan sağa on dört, oruç tutmak amacı ile gece kalkıp yemek yemek. Evet, S harfiyle başlıyor. Oruç tutmak amacıyla gece kalkıp yemek yemek. Evet, buna ne diyoruz? Sahur. Sahur diyoruz. Sahur, gece uyanıp yemek yemek anlamına geliyor. Soldan sağa on beş, Kabe'nin etrafında yedi defa dönmek suretiyle yapılan ibadet. T harfiyle başlıyor. Kabe'nin etrafında yedi defa dönmek suretiyle yapılan ibadetin adı nedir? Tavaf. Evet. Tavaf. Yukarıdan aşağıya bir. Oruç açma vakti. Oruç açtığımız vakit İ harfiyle başlıyor. İftar. Yukarıdan aşağıya üç. Namazın içindeki farzlarına verilen isim nedir? Namazın dışındaki farzları altı tane, içindeki farzları altı tanedir. İçindeki farzlarına verilen isim nedir? R harfiyle başlıyor. Rükün. Rükün. Dışındakiler ise şart adıyla isimlendiriliyor. Yukarıdan aşağıya beş. Kur'an-ı Kerim'deki on dört secde ayetini okuyan veya dinleyenlerin yapmaları vacip olan secdenin adı nedir? T harfiyle başlıyor. on dört tane secde ayetini okuyan ve dinleyen. Tilavet. Tilavet secdesi deniyor. Bu on dört secdenin yapılması hem okuyan için hem dinleyen için vaciptir. Yukarıdan aşağıya altı, abdest alırken ayaklara giyilen meslerin üzerine ıslak elleri sürmeye ne ad verilir? M harfiyle başlıyor. Mesh. Mesh etmek diyoruz. Mesh. Yukarıdan aşağıya dokuz, haccın farzlarından birinin yerine getirildiği mekanın adı. Daha önce de söylemiştik. Haccın farzı üçtü. İhram, Arafat vakfesi ve Kabe'yi tavaf etmek. Burada Arafat vakfesinin yapıldığı yer sorulmuş. Arafat. Arafat Dağı dediğimiz dağda Arafat vakfesi yapılıyor. Ne zaman yapılıyor? Bayramdan bir gün önce Arefe günü yapılması gerekiyor. Bu haccın ikinci farzıdır. Üçüncüsü de tavaf etmektir. Kabe'yi tavaf etmektir. Yukarıdan aşağıya on iki, Kabe'nin etrafındaki bir tur dönüşe ne ad verilir? Bir tur dönüşe ne ad verilir? Yedi tur dönüşe tavaf deniyordu. Biraz önce geçmişti. Bir tur dönüşe de Ş harfiyle başlıyor. Şaut, şaut deniyor. Bir tur dönüş, şaut, yedi tur dönüş tavaf olarak isimlendiriliyor. Böylece on beş soruda on beş doğru cevabı verdik ve yıldızımızı aldık. Bu şekilde bulmacamızı tamamladık.
Bugünkü dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketleri cümlenizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.